Ay benim adım Minnoş da bu etler nereden çıktı be? Çok güzelmiş. Herhalde bize kurbandan getirdiler. Çok tatlıymış. Aa bu ne ya? Aa çok kötü kokuyor. Kardeşim ne yapıyorsun?
İyiyim abi. Sen ne yapıyorsun?
Ben de işte bu ahadudunun kenarında oturuyorum.
Ben de işte bu dalla oynuyorum abi.
Dalla be. Ben de yukarı tırmanmaya çalışıyorum da olmuyor. Hmm.
Abi. Ben bu dalı çok sevdim. Oynuyordum. Aa, aa. Abi kuyruğumla oynama. Abi kuyruğumla oynama. Abi. Abi dedim.
Kuyruğumla oynama. Bak ben bununla oynuyorum. Ama sen niye kuyruğumla oynuyorsun abi?
Abi.
Oynayayım ne yapayım ya, çok. Biz yavru kediler çok severiz ama bir şeyle oynamayı. Neyse ben yukarı tırmanmaya çalışacağım ya. Ah, ben bunu yakalamaya çalışmaya devam edeyim. Ay, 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 tutulmuyor ki bu da. Isırıyorum da olmuyor. Isıramıyorum.
Abi, Minnoş abi.
Ne oldu prenses?
Arkana baksana bir.
Ne?
Sen ne zaman yukarı çıkıyorsun? Anam, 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 anam. Ay,
Ben de çıkmaya çalışacağım yahu.
Yok olmuyor, çıkılmıyor. Atlıyorum. Dikkat et kardeşim. Dikkat bak, dikkat. Aa,
Kardeş, kardeş, kardeşim, kardeşim, kardeşim. Dikenler her yerime battı. Ben de tırman- tırmanacaktım da. Ama ama çok korktum sen düşünce. Ben bir daha tırmanıyorum. Hadi görüşürüz.
Kaçamıyorum ama. Kaçamıyorum.